Burası Helsinki'nin limanı, denizi. Bakın şurada her yer buz tutmuş vaziyette. Şimdi göstereceğim size. Gelin bir bakalım. Evet. Helsinki'nin limanı kışın bu şekilde donuyor. Her yer buz. Denizde hiçbir hareketlilik yok. Her yer buz altında. Hava soğuk ama o kadar çok rahatsız etmiyor insan şu an için. Uzun süre dışarıda kalırsanız belki donabilirsiniz. Evet, burası Helsinki. Dünyanın belki de en mutlu insanların yaşadığı bir ülke. Finlandiya'nın bembeyaz şehri. Evet. Buz tutmuş limanı. Evet, bu buzlu bir denize bakın gördüğünüz gibi tekne turu yapılıyor Helsinki'de. 12 euro ödeme yaptık. Bir yetişkin ve bir çocuk olmak üzere. Bu şekilde bir saat süren bir tura çıkacağız şimdi. Her yer buz. Buzlu denizde biraz sonra turumuz başlıyor.
Evet, burası yine Helsinki'ye yakın bir yerde bulunan Suomenlinna adası. Buraya vapurla geliyorsunuz ve burada iki küçük adadan oluşuyor burası gördüğüm kadarıyla. Ve şatoların bulunduğu bir alan. Şu şekilde bir haritası var. Gelin gezelim beraber. Enes Ko. Evet, şu alanda bir nehir var. Denize bağlantısı var gördüğünüz gibi. Fakat nehir dolmuş vaziyette. Her yer buz.
Evet, Finlandiya'nın körfezinde, limanında tekne turu yaptık. Bakın şu an altımızda deniz var. <laughs> Ve her yer buz tutmuş vaziyette. Yavaş yavaş karaya doğru yaklaşıyoruz gemide. Görüyor musun şunu? Bakın buzun içerisinde ilerliyoruz. İnanılmaz bir deneyim ve çok böyle güzel bir duygu. Yani sen gel Halide. Evet, baba oğul beraber tur yaptık biz. Evet, şu an yavaş yavaş karaya yaklaşıyoruz. Evet, bakın burası gördüğünüz gibi her yer buz tutmuş vaziyette. Buzun üstünde martılar konumlanmış. Hava soğuk, bıçak gibi kesiyor her tarafınızı. Uzun süre kaldığınızda donduğunuzu hissediyorsunuz. Burası Helsinki. Oo, arkamızda
Güzel mi?